Arkadaşlar merhaba. Makinamız çamaşırı bitirdikten sonra sıkarken müthiş şekilde ses yapıyor arkadaşlar. Yani böyle takır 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 şeklinde, tırrrr şeklinde ses yapıyor. Ee, bu ses neden olur diye baktık. Makinamızın altındaki ayaklar arkadaşlar ayarı tam değil. Yani ayaklardan bakıyorsunuz, ee, şu sol önle şu sol önle sağ arka uzun, ikisi kısa. E ne yapıyor şimdi kısa olunca? E, balanstan dolayı sıkmaya başladığı zaman yüksek devirde arkadaşlar. Yani şu anda tabii yıkamada, şu anda sıkmada değil. E, ne yapıyor? Takır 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 ses yapıyor arkadaşlar. E, çözümü nedir? Ayakların ayarlarını e, hepsini aynı düzeye getirmek. Yani tabana, e, zemine ayakların hepsi de aynı şekilde basması lazım. E, basmadığı takdirde o sesi mutlaka yapacaktır. Bunu da böyle antiparantez sizlerle paylaşmak istedim. Başka videolarda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler diliyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.